Herkese merhaba. Çalışmadan önce iki önemli uyarım olacak. Bunlardan birisi nefesleri burundan alıp burundan vereceğiz. İkincisi hareketleri yaparken asla kendimizi zorlamayacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce nefeslerle başlıyoruz. Karın nefesi, eller karında. Nefes alıyoruz, karın şişiyor. Nefes veriyoruz, karnı içe çekiyoruz. Nefes alıyoruz, karın şişiyor. Nefes veriyoruz, karnı içe çekiyoruz. Nefes alıyoruz, karın şişiyor. Nefes veriyoruz, karnı içe çekiyoruz. Kendi ritminize göre devam edin. Şimdi göğüs nefesine geçiyoruz. Eller göğüste. Nefes alırken göğüs kafesi genişliyor. Arkaya doğru kürek kemikleri birleşiyor. Nefesi verirken göğüs kafesi iniyor. Alıyoruz, göğüs kafesi genişliyor, şişiyor. Veriyoruz, iniyor. Alıyoruz, göğüs kafesi genişliyor. Diyafram aşağı doğru hareket ediyor. Diyaframın bu hareketi kalbe yumuşak bir masaj etkisi sağlıyor. Nefes alıyoruz, göğüs kafesi şişiyor, genişliyor. Nefesi verirken göğüs kafesi iniyor. Alıyoruz, diyafram yukarı doğru hareket ediyor. Veriyoruz, diyafram aşağı doğru iniyor. Kalbimiz yumuşak bir masaja uğruyor. Tam yoga nefesine geçiyoruz. Önce karın şişiyor, sonra göğüs genişliyor ve omuzlar yükseliyor. Karnı içe çek, göğüs insin ve omuzları indir. Tekrar önce karın şişiyor, sonra göğüs genişliyor ve en son omuzlar yükseliyor. Nefesi tam alıyoruz, akciğerler tam kapasite doluyor. Verirken karnı içe çekiyoruz, göğüs iniyor ve omuzları indir. Kendi ritminize göre devam edin. Nefes derin, normal. Burundan al, burundan ver. Ve bitiriyoruz derin nefes. Matımızın başına geliyoruz. Evet, ayaklar bitişik, kollar yanda, sırt düz. Nefes al, kollar dümdüz yukarıda. Nefes verirken parmak uçlarına yüksel ve tam karşıda sabit bir noktaya bak. Nefesini tutma. Nefesini ver, kolları indir ve ayaklar iniyor. Tekrar nefes alıyoruz. Kollar yükseliyor, parmak ucunda yüksel.
Nefesi ver, kollar, ayaklar insin. Tekrar. Nefes al, kollar yükselsin. Parmak ucuna yüksel. Nefesi tutma, ver nefes. Yavaşça in, derin nefes. Şimdi ayakları yan yana 50 santim açıyoruz. Nefes alıyoruz, kolları yukarıya kaldır. Nefesi verirken yavaşça çömel. Al, doğrul, ver, çömel. Al, doğrul, ver, çömel. Sırtın, kolların düz. Sandalyeye oturur gibi hisset. Al, doğrul, ver, çömel. Al, doğrul, ver, çömel. Nefesi burundan al, burundan ver ve duruşta kal. Nefesi tutma. Al, doğrul. Nefes alıyoruz. Kolları yukarıda kaldır. Eller başın üstüne birleşsin. Sırtın dümdüz. Sandalyede oturuyorsun. Nefesi tutma. Karnını sık. Ver nefes, doğrul. Al. Ver, çömel, al, doğrul. Ver, çömel, al, doğrul. Ver, çömel, al, doğrul. Ver, çömel, al, doğrul. Yavaşça ellerini aç. Tekrar nefes al, ellerini başının üzerinde birleştir ve arkaya doğru esne. Nefes ver, kollar yanda. Nefes al, ellerini başının üzerinde birleştir, arkaya doğru esne. Ver, kollar bedeninin yanında. Al, arkaya doğru esne. Ver, kollar bedeninin yanında. Derin nefes. Şimdi matının ortasına gel. Ayakları yan yana 50 santim aç. Nefes al. Kollar yukarı ver, çömel. Al, doğrul, ver, çömel. Al, doğrul, ver, çömel. Al, doğrul, ver, çömel. Sırtın düz, bedenin dümdüz, tüm organlar yerinde. Bacaklar esnesin, nefesini tam ver, tam al. Nefes al, elleri önünde birleştir, ver, çömel. Al, doğrul, ver, çömel. Al, doğrul, ver, çömel. Al, doğrul, ver, çömel. Duruşta kal, sırtın dümdüz, bacak kasları, bacaklar esnesin, kök çakra çalışsın, tüm negatif enerji gitsin, yağlar bedeninden uzaklaşsın, şifa olsun. Al nefes, verirken yavaşça otur. Rahat bir. Şimdi nefes alıyoruz. Sağ elimizi başımızın üstünden yükseltiyoruz. Sol el yerde ve sola doğru bedeni esnet, duruşta kal.
Şimdi de sol elini başına yasla, sağ tarafa doğru esne, nefesini tutma. Doğrul. Nefes alıyoruz. Sağ elimizi başımızın üzerine koyuyoruz. Sol elimizi yere yaslıyoruz. Bedeni sola. Şimdi de diğer taraftan bedeni iyice esnetelim. Şimdi nefes alıyoruz. Ellerimizi birleştirip gökyüzüne doğru uzatıyoruz. Sanki gökyüzünden bizi çekiyorlar ama bedenimiz buna izin vermiyor. Akciğerler rahatlasın. Yavaşça sağa ve sola dön. Nefesini tutma. Burundan al ve burundan ver. Nefes al, verirken kollarını aç. Nefes alıyoruz. Ellerimizi tekrar gökyüzünde birleştiriyoruz. Gökyüzünden yukarıya doğru bizi çekiyorlar. Bedenimiz esnesin, tüm organlar yerine yerleşsin. Akciğerler genişlesin. Nefes ver, kolları indir. Nefes al, kollarını arkada birleştir. Kürek kemikleri birbirine yakınlaşsın, birleşsin. Nefes verirken öne doğru eğil. Esnet bedenini, kürek kemiklerini yapıştır birbirine. Nefesini tutma. Al nefes, verirken doğrul. Tekrar al, verirken öne eğil. Al nefes, doğrul. Şimdi tekrar matının başına gel. Yavaşça otur. Şimdi matının başındasın. Çene göğüs yakın, baş kalça yukarıda. Al nefes, çenenin göğsüne yapışsın. Ver nefes, kalçan başın yukarıda. Al nefes, çenen göğsünde, sırt yukarıda. Ver nefes, baş kalça yukarıda. Nefes al, çene göğüs. Ver, baş kalça yukarıda. Sanki sizi gökyüzünden sırtınızı yukarıya çekiyorlar ama karnınız buna izin vermiyor. Şimdi rahat bir pozisyon alalım ve dinlenelim. Topuklarınızın üzerine kalçanızla oturun, kollarınızı uzatın. Derin nefes alıp verin, nefesleri burnunuzdan alın, burnunuzdan verin. Tekrar matınızın başına gelin. Nefes alıyoruz, sağ bacağı arkaya uzatıyoruz, sol kol önde. Nefes ver, dirsek diz birleşsin. Al, uzat, ver, birleşsin. Al, uzat, ver, birleşsin. Sağ bacak, sol kol. Sağ diz, sol dirsek. Sağ diz, sol dirsek. Al, uzat, ver, birleştir. Al, uzat, ver, birleştir. Devam et.
Şimdi diğer taraftan yapıyoruz. Sol bacağı uzat, sağ kol ileride. Nefes al. Ver birleşsin, al uzat. Ver birleşsinler, al uzat. Ver birleştir, al uzat. Ver birleşsin, al uzat. Verirken dirsek diz birleşsin. Al uzat ver. Al uzat ver birleştir. Al uzat ver birleştir. Derin nefesle arkaya doğru otur kalçalarının üzerine ve dinlen. Yavaşça doğrul. Sırtın düz. Tekrar matının başındasın. Nefes al. Ayaklarını tak matına. Nefes verirken kalçanı kaldır yukarı, aşağı bakan köpek, sırtın dümdüz. Dans et matının önünde. İstediğin gibi dans et. Sırtın düz, nefesini tutma. Nefes al. Nefes al. Nefes verirken sağ bacağını yukarıya kaldır. Al nefes verirken çek karnına sağ bacağını. Ver, uzat, al. Karında ver, uzat. Al, karında ver, uzat. Al, karında ver, uzat. Al, karında ver, uzat. Al, karında. Şimdi koy yere. Dans et. Sırtın düz. Nefes al, sol bacak yukarıda. Ver. Çek karnına. Al, sol bacak yukarıda. Ver, çek karnına. Al, sol bacak yukarıda. Ver, çek karnına. Al, yukarıda. Ver, çek karnına. Kendi ritmine göre devam et. Nefes al, sağ bacak yukarıda. Nefes verirken bacağını önüne çek. Bacak 90 derece. Al nefes, kollar yukarıda doğruldun. Arkadaki bacak düz. Öne doğru esne. Öndeki bacak 90. Al nefes, eller yerde. Kalçanı kaldır yukarıya. Yürü yavaşça. Nefesini tutma. Nefes al, sol bacak yukarıda. Verirken çek önüne doğru, bacak 90'da. Al nefes, verirken doğrul, kollar yukarıda.
Her nefeste öne doğru esne, her nefeste köklen. Kollar yukarıda, esne, bırak kendini yer çekimine doğru. Nefesini tutma. Nefes al, verirken yavaşça arkadaki bacak öne gelsin ve birleştir. Al nefes, kollar yukarıda. Ver, yavaşça kapan. Göğsün dizlerine yaklaşsın, kır dizlerini. Yavaşça esne, sıkma kendini. Al nefes, doğrul. Dinlen. Nefes al, matının başına geç. Nefes alıyoruz. Ayakları yan yana 50 santim açıyoruz ya da açabildiğiniz kadar açın. Nefes verirken sağ bacak 90 derece dışa. Al nefes, bacaklarını iyice esnet. Öndeki bacak 90'da, arkadaki bacak dümdüz öne doğru bakıyor. Sağ kolla sağ bacak aynı yöne bakıyor. Unutma, başında sağ bacağına doğru. Ortadaki parmağından dümdüz karşıya bak. Nefesini tutma. Esnet bacaklarını. Burnundan nefes al, burnundan nefes ver, doğrul. Şimdi tekrar soldaki bacağı 90 yap. Arkadaki bacağın düz, öne doğru esne, al nefes. Verirken kollarını dümdüz uzat. Gözlerinle öndeki koluna doğru bak. Nefesini tutma. Şimdi yavaşça toparlan ve matının ortasına gel. Al nefes, kollarını yukarıda birleştir. Verirken bedenini ortaya doğru serbest bırak. Bırak. Bütün enerji aksın. Tüm negatif enerjiyi avuçlarımızdan yere doğru bırakıyoruz. Tüm olumsuz düşünceler bedenimizden aktı ve gitti. Yavaşça doğrul ve matının önüne gel. Şimdi nefes al, arkaya doğru esne, ne kadar esnediğine şaşıracaksın. Nefes verirken eller önde, arkaya doğru zıpla, planktasın. Kalça yukarı. Tekrar dizlerinin üstüne gel, çaturanga.
Bedenini arkaya doğru esnet. Yılan pozisyonu, kobra pozisyonu bu. Şimdi tekrar aşağı doğru bakan köpektesin. Nefes al. Verirken dizlerinin üstünden eğil. Göğüs çene yerde ve arkaya doğru esne. Tekrar. Kalça yukarıda. Nefes al. Verirken dizlerini kır. Göğüs çene yerde, sürün arkaya doğru esne, bedenin esnesin. Tüm organlar dinlensin. Yavaşça otur kalçanın üzerine. Uzat bedenini. Yoga ile bütün nefesin, bütün bedenin dinlendi, şifalandın. Ayrıca bedenin öyle bir şekle girecek ki sen de şaşıracaksın. Hadi bakalım şimdi vücudumuzu dinlendirelim. Kaslarımız, bedenimiz dinlensin. Yavaşça uzan. Şavasana. Ayakların mat genişliğinde açık. Avuçların gökyüzüne doğru. Nefes al, nefes verirken ayaklarını sağa sola salla. Nefes al, nefes verirken kollarını sağa sola salla. Nefes al. Nefes verirken başını sağa sola çevir. Kendini müziğin akışına bırak. Sanki bedenin eriyor, her tarafa dağılıyor. Bedenini bırak, sadece nefesine odaklan. Tüm bedenin eridi, yerle bir oldu. Tüm bedenin dinlendi. Şavasana'da 5 dakika kalabilirsen ne mutlu sana. Kal bu pozisyonda en az 5 dakika. Derin nefes, dinlen.